Kusura bakmayın. Çok yoğun biliyorsunuz. Hoş geldiniz, sağ olun. Ben şöyle bir el sıkayım. El sıkayım. Merhaba arkadaşlar. Hoş geldin kaptan. Merhaba.
Hayırlı olsun ziyaretini ancak bugün kısmet oldu, gerçekleştirebildik.
Allah razı olsun.
Hem hayırlı olsun demeye hem verdiğiniz destekten dolayı teşekkür etmeye geldik.
Ben de hepinize hoş geldiniz diyorum. İnanın çok mutlu oldum. Yani İskenderun Spor'u tabii benim yerimde kim olsa aynı şeyi yapar. Artık bu İskenderun Spor'u hak ettiği yere getireceğiz bir. Turuncu maviyi artık dalgalandıracağız iki. Önemli olan bu dönem ligde kalalım. Bunun için de çok çaba sarf ediyorsunuz siz, hoca, takım. İnşallah bu dönem ligde kalacağız. Önümüzdeki dönemde oturup çok geniş kapsamlı, iyi bir yönetim kurup dediğiniz gibi gerekli futbolcularla ne gerekiyorsa birkaç tane abiyle bu çocukları da değerlendireceğiz.
Evet, evet.
Bu çocuklar büyük efor sarf ettiler. Yani bunları da sokağa atmayacağız.
Tabii başkanım, biz onları sizde geçen siz söyledikten önce de ben de söyledim.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bu sene cefasını çektiler. Seneye inşallah sefasını süreceksiniz.
İnşallah sefasını. Yani en kısa zamanda da biz PTT 1. Lig'e çıkartacağız. Valimiz de bak geçen geldi, bakanımız da söz verdi.
Evet.
Fedakarlık yapacağız. Ben de elimden ne geliyorsa yapacağım. İnşallah daha iyi günlere kavuşacağız. Yani istiyoruz, yeni stat yapacağız.
İnşallah.
Bu çocukların her derdiyle uğraşacağız. Hem sosyal alanda, hem maddi alanda, hem de saha anlamında. İnşallah yeni bir stadyumda yapacağız. Yani projelerimiz çok.
İnşallah.
Bu kenti yeniden inşa edeceğiz. Ederken de hem kültürel anlamda, hem yaşam alanında, hem kent alanında, sporda, yani her konuda yeniden bir inşa edeceğiz.
İnşallah. Allah
Tabii sizlerin de desteğiyle. Ben elimden ne gelirse hepsini yapacağım. Tabii yeni bir geçiş oldu. Şurada 20 gün oldu. Yalnız İskenderun Spor'a değil, geçen basket boksörler geldi.
Evet başkanım.
İnşallah olimpiyatların bir ayağını burada yaptıracağım.
İnşallah.
Yani o konuda da bakanlıkla görüşmelere başladık. Yani bu kentte kim bu İskenderun ismini ulusal veya uluslararası bir merciye taşırsa ben yanındayım. Atletizm olsun, ne bileyim ben işte engellilerde olsun, ne gerekiyorsa yapacağız. Yani o konuda müsterih olun. Tabii burada basına da görev düşüyor. Halkımıza da görev düşüyor. El birliğiyle bu takımı yaşatacağız.
İnşallah. Başkanım, şimdi biliyorsunuz destekle çalıştırdığı fiziksel olarak hazırladıklarından daha önemli. Şimdi biz sezon başından beri sıkıntı.
Bakalım buraya bakalım.
Bak bir de tersten çevirirsene Seyfi Dingil'i.
Seyfi Bey şöyle bakalım.
<laughs>
Çek elini çek. Başkan bakar mısın?
Sağ olun.
İnanıyorum. Yani bize geldiğiniz günden beri verdiğiniz destek çok önemli bizim için. Gerçekten bu kadar sporu seven, spora katkıda bulunmak isteyen bir belediye başkanı bizim için, bu şehir için hakikaten çok önemli. Bu desteği de gördüğümüz andan itibaren futbolcularımda büyük bir gelişim oldu. 4 haftadır arka arkaya maçları kazanıyoruz. Çok iyi bir gidişatımız var. Yani biz de takım halinde bu ligde kalacağımıza can yürekten inanıyoruz. Futbolcularım bunun idrakinde. İnşallah bu hafta Ankaragücü maçıyla birlikte kazanarak Eyüp maçında kazanacağız.
İnşallah.
Biz bu ligde.
Olsun.
He, buyurun.
Bir birlikteliğe, desteğe ihtiyacımız vardı. Sizin sayenizde de buna ulaştık. Kalan haftalarda inşallah iyi geçeriz. Ligde kalırız başkanım.
Valiye beni mahcup etme.
İnşallah başkanım.
He. Panter kesileceksin Allah'ın izniyle, panter.
Gel gel. Allah'ın izniyle inşallah.
Ama strese de girme. Yani stres en büyük.
Yaşım itibariyle gencim ya başkanım. İstemez stres yapıyorum.
<coughs> Eline sağlık. Söylemek istediğin bir şeyler var mı arkadaşlarımıza?
Tabii siz geldikten sonra gerçekten bizde de inanılmaz bir değişim oldu. Yani aslında birlik beraberlik zaten vardı ama gerçekten başımızda birilerinin olmasına bir ihtiyaç vardı. Yani seven insanların olmasına biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun. İnşallah desteğinizle daha iyi.
Sağ ol kardeşim. Sağ ol.